İsrail bir yıldır Gazze'de soykırım yapıyor. Önce güvenli bölgeler ilan edilen İsrail ardından o bölgeleri alçakça bombaladı. Şu ana kadar 41.825 Filistinli hayatını kaybetti. İşgalci İsrail ordusunun Gazze ve Lübnan'a yönelik saldırıları aralıksız devam ediyor. İsrail, Gazze kentinin batısında yer alan Şati mülteci kampındaki Hamdun ailesinin evini hedef aldı. Saldırı sonucu 7 Filistinli yaşamını yitirdi, 3 kişi yaralandı. Binanın enkazında arama kurtarma çalışması başlatıldı.
دخلوا يا عم، ساعدوا ساعدوا.
Katillerin bir başka hedefi ise Nüseyrat mülteci kampı oldu. Bölgedeki Burç Türkmani binasını vuran İsrail füzeleri böyle kaydedildi. İsrail'in Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te Filistinlilere yönelik baskın ve gözaltılarında da artış yaşanıyor. Batı Şeria'nın Nablus kentinde Filistinli bir genç İsrail güçleri tarafından kurşunla hedef alındı. Yaralanan genç Filistin Kızılay ekipleri tarafından hastaneye götürüldü. Gazze'de bir yıldır devam eden soykırıma seyirci olan dünya, şimdi de İsrail'in Lübnan'a yönelik yıkıcı saldırılarına sessiz kalmaya devam ediyor. İsrail savaş uçakları Lübnan'ın başkenti Beyrut'un güneyindeki Dahiya bölgesine dün gece düzenlediği yoğun saldırılarda en az 8 kişi hayatını kaybetti. Gerçekleştirilen saldırı sonrası bölgedeki ağır hasar ve binalardan yükselen dumanlar böyle görüntülendi. İsrail'in saldırılarından korunmaya çalışan Lübnanlılar yanlarına alabildikleri eşyalarıyla Suriye'ye göç yolculuklarına devam ediyorlar. Güvenli yer arayışıyla yola koyulan aileler İsrail'in saldırıları sonucu tahrip olan bölgelerde ve kum yollarda zar zor ilerlemeye çalışıyor.